Hoş geldiniz. Bugün annem sizlere kabarma garantili dereotlu poğaça yapacak. 200 gram tereyağının içine 1 su bardağı ılık su ilave ediyoruz. Yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ. 2 adet yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırarak kaba ilave ediyoruz. 1 çay bardağı yoğurt. 1 paket kuru maya ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz. 2 tatlı kaşığı toz şeker. Tüm sıvı malzemeleri birazcık karıştırıyoruz. Toplamda 7 bardak un ilave ettik. Unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklerseniz kıvamı yakalamak da daha kolay olur. Hamur toparlandıktan sonra içine bir demet dereotu ilave ediyoruz. Dereotunu hamurun tüm her yerine bulaştırarak yoğuruyoruz. Hamurumuzun kulak memesi kıvamında olması çok önemli. Katı bir hamur elde etmememiz gerekiyor. Birazcık üzerine örterek yarım saat kadar ekşimesi için dinlendirmeye bırakalım. Dinlenen hamurdan eşit büyüklükte bezeler alarak yuvarlayalım. Avuç içimizi bezemize bastırarak ortasını açalım ve içine bir tatlı kaşığı kadar lor peyniri ilave ettikten sonra katlayıp kenarlarını güzelce kapatalım.
Hamuru yoğururken ayırdığımız yumurta sarısını burada üstüne sürmek için kullanıyoruz. 180 derecelik fırında güzelce kızarıp kabarana kadar pişireceğiz. Çok güzel kabardılar. Pastanede satılan poğaçalardan hiçbir farkı olmadı. Mutlaka deneyin. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.